Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe dersinde yeni bir konuya gireceğiz. Bu konumuzun ismi Bir Anı ve bu bir dinleme metni. Sınıfımızda dinleme metinlerini, dinleme izleme metinlerini nasıl işliyorduk? İlk önce dinleme izleme metnini açıyorduk. Burada e, hazırlık çalışmaları sorularını işliyorduk. Ondan sonra dinleme izleme metnimizi dinleyerek veya izleyerek işliyorduk. Bunu işledikten sonra etkinliklere geçiyorduk. Yine aynı şekilde bu etkinlikleri yapacağız. Ama ilk önce lütfen herkes Türkçe kitabında yüz doksan beşinci sayfayı açsın ve beklesin arkadaşlar. Herkes yüz doksan beşinci sayfayı açtığına göre dersimize işlemeye başlayabiliriz arkadaşlar. Bu dersi bir slide gösterisi şeklinde işleyeceğiz. Hazırlık çalışmalardaki soruları cevaplayalım. Sonra birlikte metnin etkinliklerini, metni dinleyeceğiz. Sonra etkinliklere devam edeceğiz. Birinci soru, unutamadığınız bir anınızı sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Mutlaka sınıfta olsak şu anda parmak kaldıracak kişilerin çok fazla olduğunu biliyorum. Unutamadığınız bir anınız mutlaka vardır arkadaşlar. Şimdi burada ben kendi adıma bir anı paylaştım. Bunu okuyacağım sizinle. Bir gün köyde kapının önünde kanadı kırık bir kuş buldum ve annemi çağırdım. Birlikte kuşun kanadını sardık. Ekmek, su ve sıcak bir yuva verdik. Bir hafta bizde kaldıktan sonra ben uyurken anneannem onu balkondan salmış. Uyandığımda kuş yoktu. Bu benim çocukluğumdaki bir anım arkadaşlar. Siz de mutlaka kendi anılarınız vardır. Bunu e, annenize veya babanıza anlatabilirsiniz. İkinci soruya bakalım. Tanıdığınız Türk, Türk bilim insanları kimlerdir diyor. Tanıdığınız Türk bilim insanları kimlerdir? Ben birkaç kişi bu, biliyorum. Onların isimlerini yazdım. Ali Kuşçu, Cahit Arf ve Aziz Sancar'dan bahsettim. Şimdi çocuklar, Aziz Sancar ismini daha önce mutlaka duymuşsunuzdur. Ama Cahit Arf ve Ali Kuşçu'yu duyduğunuzu pek sanmıyorum. Bu bilim insanları hakkında kısa kısa e, bilgiler vereceğim. Şimdi hep birlikte onu dinleyelim. Aziz Sancar. Aziz Sancar bir bilim insanıdır. Burada görmüş olduğunuz, fotoğrafta görmüş olduğunuz insandır. Dünyada çok büyük bir ödül olarak görülen Nobel Kimya Ödülünü alana dek çoğu vatandaşımız adını duymamıştı. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdikten sonra Sancar moleküler biyolojiye yöneldi. Teksas ve Yale Üniversitesi'nde tezleriyle gündem yarattı. D N A onarımı, biyolojik saat, kanser tedavisi gibi konular üzerine iki yüz seksen sekiz bilimsel makale ve otuz üç kitap yayınladı.
Aziz Sancar çocuklar İstanbul'da tıp okumuş, yani doktorluk okumuş. Daha sonra Amerika'nın Texas ve Yale üniversitelerinde çalışmalar yapmış. otuz üç tane kitap yayınlamış. iki yüz seksen sekiz tane de bilimsel makale yayınlamış arkadaşlar. Hasar gören D N A'ların hücreler tarafından nasıl yenilendiklerini hat-, haritalandıran çalışmaları çalışmasıyla iki bin on beş yılında Nobel Ödülü'ne layık görüldü. Yani Aziz Sancar bundan beş sene önce ne olmuş arkadaşlar? Nobel Ödülü'ne layık görülmüş. Diğer isim Cahit Arf. Evet, bunu hepiniz tanıyorsunuz bu resmi. Bu cebinizde hemen hemen günlük olarak elinize, elinizde gördüğünüz on lira. on liranın arka yüzünde bulunan bu gözlüklü adam Cahit Arf'tır çocuklar. Hemen hemen her gün elinizde gezen on liralık banknotların ön yüzünde Mustafa Kemal Atatürk bulunurken arka yüzünde ülkemizde yetişmiş en iyi matematikçilerden olan Cahit Arf bulunur. Arf değişmezi, arf halkaları, arf kapanışları gibi kendi adıyla bilinen matematiksel terimleri bilim dünyasına kazaran, kazandıran bir dehadır arkadaşlar. Diğer kişi ise Ali Kuşçu. Ali Kuşçu geçmiş dönemde yaşamış bir insandır. Astronomi alanında ortaya koyduğu en önemli çalışmaların başında Risale-i Filheye gelmektedir. Bu çalışması Arapça olarak da çevrilirken gezegenlerin nasıl olduklarına dair ayrıntılı bilgiler paylaşmıştır. Buna ilave olarak da her gezegenin nasıl hareket ettiklerinin üzerine bir takım veriler de eserlerinde yer almaktadır. İkinci ünitenin başında ise dünyanın şekli üzerinde bir takım çıkarımları vardır. Yedi farklı bölüm olarak kategorilere ayrılan iklimler hakkında da bilgiler paylaşmıştır. Ali Kuşçu bu insandır arkadaşlar. Tabii ki sizin de bildiğiniz bilim adamları mutlaka vardır. Bu bilim adamlarının bir araştırma yaparak ne yapabilirsiniz çocuklar? Bu bilim adamları hakkında bilgiler öğrenebilirsiniz. Evde e, bu çalışmalarla kendinizi geliştirmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi metnimizi dinleyeceğiz. Sessiz bir şekilde metnimizi dinleyelim. Dinleme metnine geçmeden önce çocuklar, metnin resmi hakkında küçük küçük yorumlarda bulunmak istiyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz bir tane çocuk var. Saçları başları dikilmiş böyle, değil mi? Kaan'a benziyor birazcık.
E, elinde bir tornavida ve elinde bir şeyi tamir etmeye çalışıyor. Önünde de fotoğraf makineleri var. Böyle kablolar var, tornavidalar var. Küçük çocukların bu tür şeylere meraklı olması gayet normaldir çocuklar. Ama ne olursa olsun bu yapmış olduğu davranış doğru değildir. Neden? Çünkü yaşı çok küçük ve tehlikeli bir şeyle uğraşıyor, değil mi? Elektrikle, böyle elektrikle ilgili makinelerle uğraşmak doğru değildir. Ama bir taraftan da çocukların bu tür davranışlarını e, maruz görmemiz gerekiyor. Çünkü onlar çok merak, meraklılar ve bunların meraklarını, bu çocukların meraklarını kesinlikle köreltmememiz gerekiyor. E, şimdi burada görmüş olduğunuz resimde böyle bir düşünce oluştu bende. Hadi hep birlikte şimdi dinleyelim bakalım dinleme metnimizde ne anlatıyor.
Bir Anı. Cahit Arf çok yönlü bir bilim insanıydı. Yüksek matematik onun işi ve bilimsel araştırma konusuydu. Cahit Arf gerek çalışma arkadaşlarıyla gerek öğrencileriyle çok iyi ilişkiler kurmuştu. Sık sık onları evine davet eder, birlikte yemek yer, sohbet ederdi. Matematik gibi bir işle uğraşmasına rağmen elleriyle çalışmayı çok severdi. Elleriyle çalışan insanlara da büyük bir saygı duyardı. Ayrıca çocukları da çok severdi. Onların oyunlarını bile dikkatle inceler, onlarda geleceğin bilimcilerini görürdü. Amerika'da çalışırken evinin bahçesinde bir piknik düzenlemişti. Davetlilerden bir çiftin iki küçük çocuğu vardı. Çocuklardan biri bir ara ortadan kaybolmuştu. Babası iki yaşındaki çocuğunu evin salonunda bulmuştu. Baba çocuğunu ne yaparken bulmuş olabilir?
Evet arkadaşlar, baba çocuğunu ne yaparken bulmuş olabilir diyor. Şimdi bu anlatılan dinleme metnini ben kısaca bir örnek vereceğim. Cahit Arf çok yönlü bir bilim insanıymış çocuklar ve küçük çocukların yapmış olduğu şeyleri çok oyunları büyük bir ilgiyle izlermiş ve onları onlar hakkında yorumlarda bulunurmuş. Hatta elleriyle çalışan insanları çok severmiş. Elleriyle çalışan insanlar kimlerdir çocuklar? Mesela e, bir fırın ustası veya bir pastacı veya bir elektronikçi ne yapıyor çocuklar? Elleriyle çalışıyor. Bu tür insanları çok severmiş. Bir gün evinin bahçesine bir piknik vermiş ve pikniğe de arkadaşlarını çağırmış. Arkadaşlarının bir tanesi, arkadaşlarının biri de çocuğunu getirmiş. Getirmiş olduğu çocuk bir ara ortadan kaybolmuş. Babası çocuğu ararken evin içine girdiğinde çocuk ne yaparken görmüş olabilir. Mesela ne yaparken görmüş olabilir? Bir, bu çocuk bence kanepenin üstünden tutup diğer <laughs> kanepenin üzerine atlıyor olabilir veya yastıklardan kendisine bir ev yapmış olabilir, değil mi? Bakalım ne olmuş olabilir arkadaşlar. Hep birlikte dinleyelim.
Çocuk bir masa lambasını almış, neredeyse bütün parçalarını sökmüştü. Babası konuk oldukları evde çocuğunun yaptığı bu yaramazlığa çok üzülmüştü. Çabuk onları topla ve yerine tak diye çocuğuna bağırmıştı. Tam bu sırada Cahit Arf içeri girmişti. Durumu görünce, Cahit Arf durumu görünce ne demiş olabilir?
Cahit Arf çocuklar ne yapmış? Babasının bağırdığını, çocuğa bağırdığını, bırak o lambayı diye bağırdığını duyunca Cahit Arf içeri girince ne, de, ne demiş olabilir çocuklar? Ben olsam şöyle derdim yani. Ya tamam çocuktur canım, olabilir, yapabilir, sıkıntı yapma arkadaşım diye onu teselli ederdim, değil mi? Ve farklı düşünceler de olabilir. Mesela ne diyebilir? Ne yaptınız lambamı, lambamı kırdınız diye böyle cazgırlık yapmış da olabilir, değil mi? Bakalım Cahit Arf ne yapmış? Hep birlikte dinleyelim.
Kahkahalarla gülmeye başladı. İki yaşında bir çocuğun bunu yapabilmesine çok şaşırmıştı. Konuğuna, bırak çocuğu kendi haline, ne isterse yapsın dedi. Küçük Ali uğraşa didine bütün parçaları topladı ve eskisi gibi yerlerine taktı. Lambayı yeniden sehpanın üstüne koydu. Cahit Arf bu olay üzerine Küçük Ali'ye bir de isim takmıştı. Eli Akıllı Ali. Süha Ünsal.
Evet çocuklar, Cahit Arf, ikim benim düşüncelerim dahilinde değil, nasıl davranmış? Bırak ne yaparsa yapsın demiş, değil mi? Lambaları tamamen sökmüş. Sonra bu küçük Ali iki yaşında olmasına rağmen tekrar geri birleştirerek lambayı eski yerine koymuş. Sonra da Ali'ye bir isim takmış. Eli Akıllı Ali demiş. Burada Cahit Arf'ın ne kadar da e, ileri görüşlü olduğunu, çocukları ne kadar çok sevdiğini, çocukların merak duygusunu köreltmemesi gerektiğini anlatan bir hikayesini dinledik çocuklar. Bir anıyı dinledik. Gayet de güzel bir e, dinleme metniydi. Şimdi hep birlikte ne yapalım? E, dinleme metnimizin etkinliklerine geçelim. yüz doksan altıncı sayfada birinci etkinlikten başlayalım çocuklar. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük, sözlük defterinize ekleyiniz demiş. Bir ilk kelimemiz bilimsel. Bilimsel ne demek? Bilimle ilgili, bilime dayanan ilmi demek arkadaşlar. Bunu defterimize yazalım. Bilim insanı, bilim insanı adı üstünde bilimle, bilim ile uğraşan insan olmalı değil mi? Bakalım. Bilimsel çalışmalarla uğraşan kimse. Didinmek ne demek arkadaşlar? Çok güçlük çekerek sürekli çalışmak anlamına gelmektedir. Şimdi diyorsunuz ki öğretmenim bunları biz de kitabımıza yazacağız ama siz hızlı geçiyorsunuz. Çocuklar videoyu uzatmak istemiyorum. Bunu daha sonra videoyu istediğiniz yere getirerek kitabınıza bunları yazabilirsiniz.
İkinci etkinliğe geçelim. Soruları dinlediğiniz metne göre cevaplayınız diyor. Cahit, pardon, <laughs> özür dilerim. Cahit Arf kimdir? Cahit Arf neydi? Bir bilim insanıydı çocuklar. Ama nasıl bir bilim insanı? Çok yönlü bir bilim insanıydı, değil mi? Bakalım ne demiş çocuklar? Çok yönlü bir bilim insanıdır. Cahit Arf'in ilgilendiği bilim dalı nedir? Cahit Arf neyle ilgileniyor çocuklar? Astronomiyle mi ilgileniyordu? Hı? Yoksa biyolojiyle mi ilgileniyordu? Neyle ilgileniyordu? Evet, çoğunuzun parmak kaldırdığını görebiliyorum. Aferin size. Yüksek matematikle ilgileniyordu arkadaşlar. Yani bizim gördüğümüz matematik değil, daha e, üst seviye bir matematiktir bu yüksek matematik çocuklar. Cahit Arf pikniği nerede düzenlemişti? Nerede düzenlemişti arkadaşlar, hatırlayalım. Hatta bütün herkesi çağırmıştı değil mi? Neredeydi? Evinin bahçesinde pikniği düzenlemişti. Dördüncü soruya bakalım. Baba masa lambasını söken çocuğa nasıl davranmıştı çocuklar? Çabuk onları topla ve yerine tak diyerek çocuğa bağırmıştı. Peki bu babanın bağırması doğru mu arkadaşlar? Tabii ki hiçbir baba çocuğuna bağırması doğru değildir. Ama o anda o e, kızgınlıkla bu şekilde bağırmıştı. Sonra Cahit Arf ne demişti? Kahkahalarla gülmüş, aman bırak ne yaparsa yapsın demişti. Daha sonra da küçük Ali o lambayı tekrar yerine yerleştirerek yerine koymuştu arkadaşlar. Üçüncü etkinlik, dinlediğiniz metnin konusu ve ana fikrini belirleyiniz. Şimdi çocuklar bu konuyu daha önce sizinle konuşmuştuk. Metnin konusunu belirlerken metinde anlatılan olay, ana fikrini belirlerken metinde size ne verilmek istediği düşünce. Metnin konusu neydi arkadaşlar? Cahit Arf'in küçük bir çocukla ilgili anısı anlatılıyor burada. Metnin ana fikri ise çocukların hep yaptığı olumsuz davranışları yaramazlık olarak değerlendirmemeli. Gelişimleri için onları desteklemeliyiz diyor. Hani ben metnin, metni anlatırken ne demiştim? Çocukların merak duygusuna destek vermeliyiz demiştim değil mi? Onların bu merak duygusunu köreltmememiz gerektiğinden bahsetmiştim. Dördüncü etkinliğe geçelim. Dinlediğiniz metne uygun iki başlık yazınız. Bu, bu başlıklar benim düşüncelerim. Sizler kendi istediğiniz gibi ne yapabilirsiniz çocuklar? İki adet başlık yazabilirsiniz. İlk başlığım arkadaşlar benim tamirci çocuk. İkincisi ise yetenekli küçük olarak düşündüm. Siz de istediğiniz iki başlığı bulup uygun bir şekilde oraya yazın arkadaşlar.
Beşinci etkinlik, dinlediğiniz metinle ilgili görüşlerinizi yazınız demiş. Bakın arkadaşlar, burada benim yazdıklarımı aynen yazmak zorunda değilsiniz. Metni tekrar dinleyerek düşüncelerinizi buraya yazabilirsiniz. Mesela ben burada ne yazdım? Ne yazdım? Hep birlikte okuyalım. Çocukların yaptıkları her davranışı yaramazlık olarak görmemeliyiz. Çocukların davranışlarını geliştirmeleri için desteklemeliyiz. Çocuklar meraklıdırlar ve bu meraklarını kırıcı davranışlarla bitirmemeliyiz diye yazdım. Siz de bu anı hakkındaki, bu dinleme metni hakkındaki düşüncelerinizi buraya güzel bir şekilde yazın. Bilim ve teknolojiyle ilgilenen insanların ortak özellikleri neler olabilir? Şimdi arkadaşlar bu konu hakkında uzun uzadıya anla, anlatmamız anlatılabilir her şey. Mesela Einstein, Cahit Arf, Ali Kuşçu, bütün bilim insanlarının ortak noktası, ortak özelliği meraktır arkadaşlar. Her şeyi merak ederler ve merak etmekle kalmayıp o konu üzerine araştırmalar yaparlar. Bilim ve teknoloji ile ilgilenen insanlar azimlidirler. Önlerine çıkan engeller nedeniyle vazgeçmez, engelleri aşmak için uğraşırlar. Sabırlıdırlar. Denemekten asla vazgeçmezler. Okumayı ve araştırmayı severler. Bilim ve teknoloji alanındaki tüm gelişmeleri takip ederler. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey şu: sabırlıdırlar, denemekten asla vazgeçmezler diyor, değil mi? Hatırlayın, ben size ne demiştim? Ampul icat eden adam vardı değil mi? Neydi adı? Evet, çoğunuz parmak kaldırdınız. Aferin. Edison. Edison ne yapmıştı arkadaşlar? Ampulü icat etmek için dokuz yüz doksan dokuz kere deneme yapmış. Hatta arkadaşlarının sakallarını bile kullanmıştı bu denemede. Lakin başarılı olamamıştı. En son ampulü icat etmişti. Ve gazeteciler bu başarısının üzerine onunla röportaj yaparken siz dokuz yüz doksan dokuz kere deneme yaptınız, hepsinde başarılı oldunuz. Ee, neden vazgeçmediniz deyince ben o dokuz yüz doksan dokuz kere ampulün nasıl yapılamayacağını buldum diye e, gazetecileri şaşırtmıştır arkadaşlar. Denemekten asla vazgeçmeyen insanlardır. Meraklıdırlar e, ve azimlidirler. Bir olay karşısında, bir durum karşısında sorunları ortadan kaldırmak için çaba gösterirler.
Yedinci etkinlik, okulda arkadaşlarınızla veya öğretmenlerinizle ilgili unutamadığınız bir anınızı aşağıya yazınız demiş. Aşağıdaki yere çocuklar güzel bir şekilde yazmanızı istiyorum. Noktalama işaretlerine, büyük küçük harf kurallarına ve ya-, güzel yazı kurallarına dikkat ederek yazın. Bakın bu çok önemli. Güzel yazı kurallarına dikkat ederek yazıyorsunuz. Bir anınızı, anınızı yazın ve başlık atmayı asla unutmayın arkadaşlar. Burada bir anı. Öğretmenimiz sınıfımızda yere düşen yiyeceklerimizi atmayıp pencerenin kenarına bırakarak kuşların yemelerini sağlamamız gerektiğini söyledi. Bunun üzerine tüm sınıf arkadaşlarımızla öğretmenimizin söylediğini yaptık. Bir gün ders yaparken penceremize bir martı kondu. Havada göründüğünden çok büyük olan bu kuşu görünce çok korktuk. Sonra ise pencerenin kenarındaki yiyecekleri aldığını görünce korkumuz geçti ve yerine bir sevinç kapladı. Sekizinci etkinliğimiz arkadaşlar, şiiri özenli ve okunaklı bir şekilde sağ tarafa yazın diyor arkadaşlar. Bu okul türküsünü ben şiiri güzel bir şekilde okuyayım. Siz de defter kitabınızda yazarsınız. Okul türküsü. Çok severiz biz okulu. Kitabımız bilgi dolu. Okur yazar her Türk oğlu, yükselmenin budur yolu. Biz okullu çocuklarız. Hem çalışır hem oynarız. Kağıt, kalem, kitap, defter bizi bunlar adam eder. Öğretmeni candan dinler. Öğreniriz pek çok şeyler. Biz okullu çocuklarız. Hem çalışır hem oynarız. Bugünlük dersimiz bitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu çalışmaları evde yaparsınız siz de ve güzel bir şekilde çalışmaları devam edersiniz. Elimden geldiğince sizlere ders anlatmaya çalışıyorum. Bu dersleri evde siz de tekrar ederek yapın lütfen. Beni dinlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Koronaya dikkat edelim. Dışarı girip çıkarken evde kalıp dışarı girip çıkmayalım. Mecburen çıkarsak eve girdiğimizde mutlaka ellerimizi sabunla iyice yıkayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyorum.